üç dört ay üç dört ay sonra ülkeden gideceğim. Onun için internet mi değiştirek şimdi?
E tabii o da var da.
Lan indi mi lan oraya?
Alamadı gerizekalı.
La git lan.
Help!
Ananı sikeyim zaten.
Watch out!
Az kenarda bir yerde dur.
Abi içeride.
He. Az bekle.
Geldi.
Mark the location.
Nerede?
Watch out!
Senin ben.
Help!
Herkes öldür. Bu salağı öl ya. Böyle bir şey var mı ya? Orospu çocuğu.
Don't give up.
Bekle geliyorum.
Your teammates can still recall you.
Sen bunu hak ettin.
Abi bir, bir tık uzak geçiyor.
Bir tık mı? Biz nereden araba alıp oraya gidebiliriz?
Aşağıda garaj var.
Aşağıda garaj yok lan. He tamam.
Önümde bir yerde.
He doğru, tam orası. Ben bir tık erken mi atladım la? Aşağıda mı öldük biz, yukarıda mı öldük ya?
Aşağıdaydık abi.
O zaman yukarıya gidek. Aş. Biz gidene kadar orayı açarlar, temizlerler usta. O yamyamları elbet denk getiririz.
Sen kaç kill çektin abi orada?
Altı.
Vay arkadaş.
La bir sürü adam vurdum orada ya. O salak beni nasıl vurdu?
Yani fark ettim.
Da orada kilimin birini de çaldı o.
Ben arkamdaki vurmasaydı.
Tam ben, sen aşağı inmişsin. Ben seni yukarıda vurdu sandım. Ben onu vuruyordum tam, seni vurdu.
Ee,
Köşeye döndü. Balkondan o tarafa geçtim. Seni onu vuracaktım. O seni vurdu.
Aşağıdakilerin çoğu bottu ya.
Bir baktım sen arka arkaya şey çekiyorsun, adam çekiyorsun.
Hmm. üç dört tanesi orada bir araya girmişlerdi, bir araya vurmaya çalışıyorlardı. <laughs> Oo çok güzel, iki tane var. Sen niye böyle girdin usta buraya? Bu sefer.
Şu nasıl girecektim?
Bu agalarım ortada mı lan acaba?
Ortada var büyük ihtimal abi, süresini bekliyorlar.
Hmm. Aynen. Canavar kamyonla gelmişler. Dikkat et, pusuyorlar.
Aha ses.
Bekle. Aşağı yukarı.
Ortada.
Oğlum öl artık. Ben giriyorum ya.
Arkadaşı nerede bilmiyorum.
Aa o da burada. Ne haber lan keklik? Salaklar. Şurada orada pustuğu yeri görüyor musun adamın?
Ee, <laughs>
Psikolojimle oynuyorlar usta ya. Psikolojimle oynuyorlar ya.
oynamayı bilmiyorlar.
La biliyorlar da çakallık yapıyorlar.
A M R var.
A M R senin, bu benim usta. <laughs> dört x, altı x bıraktım bayağı bir şeyler.
Sal, sal, şunu sal, şunu sal, şunu sal, şunu da sal.
Ya bir git benim hayatımdan, git artık sen ya. Seni istemiyorum, anla bunu. Niye anlamıyorsun? Bunlar buraları komple açmış mı lan bu yamyamlar?
Bayağı bir şey toplamışlar ya.
Ben onlara, onun lootuna da hiç bakmadım oysa ki ha.
Onda iyi para vardır abi, ona bir baksana.
Aşağıdakına mı yukarıdakına mı?
Yukarıdakine ben baktım.
Ben de aşa- aşağıdakine sen bakmışsın sanki. Yo bakmamışsın. Aa, bu keklikte süzülen balon da varmış, güzel. M dördü de al baba. Lazım olursun belki. Alsana kardeşim beş elli altıları komple. Sen buraya gel. Sen git. Sen de git. Sen de gel.
Süzülen balon buldun mu abi?
Evet. Bir,
Yoksa
I got
se
burada var.
supplies.
bir seviye var ya.
İki seviye buradaki.
Olur baba.
Bakayım. Aynen buradaki iki seviye.
Süpürge sus. Lanet. Hay gidek Mahu. Mahu buralarda daha kimse gelmez.
Bilmiyorum.
Ne dedin? Sen altı x aldın mı oradan?
Yani şimdi gidelim. He aldım.
Adam.
Lazımsa vereyim.
Hayır ya sordum. Buluruz ya, birilerinden çıkar zar altı x susla.
Şeyse markete gideyim. Para var bende yirmi iki.
yirmi küsür de bende var. Gideriz zaten o tarafa doğru ya. Direkt Pochinki oyuna Tukul Tokyo'ya da bakabiliriz.
Oraya mı oynayayım? Tamam.
Drop'u nereye at? Prison'a drop attım. Aysun Prison'da. Aa orada adam var. Red Zone'da attı oraya bak.
Oraya mı gideyim yoksa?
Yok ya şu önümüzdeki kaldırmaya bir bak birader. Ne işimiz var oralarda şimdi ya. Geleni vururuz. Az bir tık kasıyor gibi sanki buralarda varlar gibi. Kasmıyor da M S çıkıyor bende. İnternet M S çok yükseliyor. yüz M S var şu an. Saçma bir şekilde. Araç U A Z.
Buralarda niye kimse yok?
U A Z.
Watch out!
Gördüm.
Gidiyor.
Okulda mı durdu?
Gidiyor. Sağdan oynasana. Bir bakalım gitti mi durdu mu ya? Gidiyor diye gördüm ama belli olmaz. Durmuş da olabilir. Aa durmuş lan. Hesabı nerede?
Abi bu çatıya çıkmış.
Çıkma. Uzaklaş o zaman biraz. Şeye sürse... Lan. Şuraya sürsene.
Marked a location.
Aha.
Öl artık. Tepeye git tepeye. Adamın etrafında bir sürü mermi döndü de zorla öldü la. Aşağıdalar. Eve girdi son anda. Say senin şansını. İki tane var.
Neredeler abi?
Aşağı evlerdeler.
Marked a location.
Birisi burada, birisi de burada.
Marked a location.
Gördüm.
Arkaya dikkat et ha. Bay.
Yedi bir tane ya.
Hangisi?
Arkadaşına gidin. Bak arkada uçuyor gördün mü?
Öldü Keko.
Ben Melo'yu istiyorum ya. Usta.
Geliyor mu?
Bizi vuranı var ya. Onu bıçaklayacağım. Bana bıçak, bana bıçak çekti o namussuz.
Ha,
Onu başkası vurursa onu vuranı da bıçaklayacağım usta.
olur.
Gel artık.
Geliyor. Şuna sıkamıyor.
Şunu döndersin. Şunu döndersene aynen. Dönder dönder. Bırak. Adam king ya. Alentrikli araba sürmeyeceğim.
İyi oluyor elektrikli araba ya.
Hey ya, ses daha yok. Benim arabaların hepsi hayvan gibi bağırıyor usta. Ben ışınlanıyorum, fark ettin mi? yüz otuz, yüz kırk, yüz elli M S.
Evet.
Ne oluyor? Ne diyor oğlum?
Biz alan dışına doğru gidiyor.
Aha uçuyor.
Aha. Öyle lan abi.
Araba sesi aldım ben sanki ya. Sen gene de kaf.
Ne sesi?
Araç.
Ha. İşte bunların şey vardı. Boğazı vardı, o geldi.
Gördün mü kekliği? Ananı. Aa bu seni vuran ha modda. Ölmedi lan. Nerede lan o? Bu kime koşuyordu? Aa burada evin içinde.
Bunun arkadaşı geldi hocam.
Evin içinde sağda. Oğlum sağda da var.
Casper'mış lan. Sabahtan beridir adam vuruyor.
Yanlışlıkla duvara çarptım lan ben orada. Özür dilerim usta.
Yok abi. Nerede?
Ben malım.
Abi istiyorsan para atayım. Dürbün alacaksın.
O değil de oradaki o bagineci. Olur. Alacağını al da sat.
Bunlar mı yukarıda ya?
Geliyor. İndi lan oğlan.
Lan. Abi şeyden fişek attılar.
Gördüm, kaldırmadan attı. Epey Yalçın.
Arkadaşını kaldıracak.
Ciddi misin? Çok iyi.
Ee,
En sevdiğim. Oynuyorum ben.
oyna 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 oyna.
Ha bana bakıyor. Şşş. Ama sen terbiyesizlik yapıyorsun. Bak deli oldu.
Gerizekalı niye geri buraya girdin?
Ölmek güzel. La çatıda.
Abi.
Heh.
Watch out!
Uçuyor mu? Lan.
Yok abi ne uçması?
Bak. Hay babayın derdine hay. Ölümsüzlüğü buldu lan oğlan.
Amer'e attım anasını satayım. Yine gitmedi.
Gördüm.
Drop geldi mi? Gelmiş.
Geldi baba geldi. Aha. Benim mal geldi usta.
Oo.
beş elli altı mı oynuyordun sen?
He?
beş elli altı mı oynuyordun?
Ee, olur ya alırım ben mi kalmadım.
Oraya bir sürü bıraktım ha. Bana da dürbün lazım şimdi. Öf cız. Gerçi dürbüne gerek yok ya bu saatten sonra usta.
Attım parayı almış mıydın?
Galiba aldım. Almamışım.
Marketteydi o.
Ben o sıra arkadan uçarak biri geldi diye ona sündüydüm ya, herhalde parayı almadan gittim ben. Aa dört x varmış kardeşim de. Ama ben sekiz x istiyorum usta. Ben sekiz x istiyorum. Bana ne sekiz x? Ben ne yaptım? Sargı bezini atmışım, güzel. Git hadi.
Para arttı mı abi?
He on üç milyar milyon var.
Bir tane alsam yeter bana ya.
Al emmi.
Ben benim yirmi dört çek.
O buggy benim psikolojimi bozdu ama umarım orada bir yerde pusmuyorsundur sen ya. Ne yapak, gidek mi ya?
Gidelim abi. Garajdaki arabayı alalım ya.
Marked a vehicle.
Var mı ki?
Var var.
Aha.
Ne oldu?
Oğlan A V M sıkıyor. Hele sür sür git.
Kim?
Bilmiyorum. Farmın oradalar. Bir yerleri belli oldu usta. Mekan belli oldu, ses etme. Onlara var ya kurşunu olup yağlım. La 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 bot ışınlandı, gördün mü? Arkada bir tane daha var.
Biri arkadan sıkıyordu.
Arkada bir tane daha var. He he. La burada burada. Burada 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 burada
Watch out!
Nerede?
burada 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 la burada. Önümüze düştü bot. Görmedin sen onu. Durma, git git git.
M iki yüz kırk dokuz tam değil. Abi önümüzde balonla uçuyor.
Arka arka.
Sağda da biri var.
Aha. Öl artık. O nereden sıkıyor lan? Kulübede. Bak. Aşağıdan sıkıyorlardı, hadi gidelim hadi. Deniz kenarındaki şey.
Nereden sıkıyorlardı?
Önümüzde tam dümdüz de dersen devam edersen karşımıza çıkacaklar.
Ha, anladım.
Az sağdan. Aç hatta dur. Dur gitme. Arabada vuramıyorum. Devam et. Arkadan oyna. Oyna arkadan. Hay mermini şarjörünü.
Ondaki A V M'yi ben alsam.
Kurtarıcı mı? Kurtaramadın ama kral. Onu ne yapacağız? Nasıl espriydi? Niye gülmedin?
Ha?
Neden gülmedin? Çok güzel espri yaptım.
Ne dedin ki?
Oğlanın ismi kurtarıcıydı. Kurtaramadın ama kral dedim. Neden gülmedin? Kalbim kırıldı.
Ha.
Kalbim kırıldı.
Duymadım ki.
Pepe buna.
I got supplies.
Abi şurada şey var. P doksan mermisi var.
Aa çok güzel. Biri P doksan sıkıyor gibi hissettim sandım ama doğruymuş. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel.
Bunlar iki tane altı X de oynuyor lan.
La ne birinde ben aldım daha üç tane ne ikisi.
Vay amına koyayım. üç tane altı X ne yapıyor?
Hadi gidelim hadi gidelim. Ee, çok güzel. Bas bas bas.
Marked a location.
Orada mı adam?
He burada bir yerde çiftleşiyorlar. Körüm. Öyle bere. Bak. Kilimi çalacaktı az daha.
O nereden çıktı anlamadım.
Marked an airdrop.
Lan bende yüz yirmi yedi para varmış.
Nereden topladın lan onları?
Bilmiyorum ki.
Nereden aldın? Drop var aşağıda, gidek mi Maho?
yüz yirmi yedi para ne var?
Alanı da oraya verdi zaten Maho. Gidek mi? Enes.
Gidelim bir şey orada mı atalım?
Aldın mı? Fişek de mi aldın?
Ee,
Atalım baba. Ben düldüle bindim gidiyorum.
tamam.
E diğer yarışmacılar nerede?
Sen de dikkat etsene abi yukarıdaki.
Anam anam anam. Tel boş.
iki yüz tane daha P dokuz mermisi aldım. beş yüz. altı yüz tane P dokuz mermim var. Nasıl?
Vay olsun.
Drop'tan çıktı. İki tane daha drop geliyor. Birisi buradan geliyor.
Marked a location.
Birisi de bu taraftan geliyor usta.
Watch out!
Biraz bizim attığımız fişek.
Nasıl ama?
Diğerini de bize atsa var ya mükemmel olur.
Büyük ihtimal öyle bir şey planlıyor drop. Ee, diğer yarışmacı üç tane arkadaş nerede? Niye böyle oldu? Aşağı düşme. Pusmayın lütfen, pusmayın ya. Lütfen ya.
Ay ay. Şimdi gel de bunları ara ya.
Biz niye onları arayak? Gelsinler bize. Biz buradayız işte. Uçaklar çarpıştı usta. İkisini de buraya attı gördün mü?
Keşke başka bir şey isteseymiş.
Bütün hakkımızı yanlış şeylerde kullanıyoruz Enes.
Evet onu ben de fark ettim ya. Çok yanlış yerlerde kullanıyorum.
Para, para, para. Para, para, para. Sizi mutlu edecek üç şeyden bahsedin Enes Bey.
Para. Para. Yine para. Sokarım aşkına meşkine.
Manyak öyle değil. Sen şimdi bana sor bir, ben sana asıl cevabı vereceğim usta. Sen yanlış cevap verdin.
Seni mutlu eden üç şeyin abi.
Para, çok para, daha çok para.
Ha, o da olur.
<laughs>
Para olsun yeter. Bu nedir ya?
Ananı avradın önümde. Sen nasıl geldin oğlum, manyak mısın sen ya? Enes, bir şaka yapayım mı sana?
Efendim abi. Yap abi.
sekiz yüz tane P dokuz mermim var usta.
Maşallah abi. Kimlerin hakkını yedim?
Kimsenin hakkını yamadım ben baba.
A V M mermi satayım mı?
on dört yirmi tane var zaten usta ya. Gerek yok bence. Arkadaşların yeri belli oldu usta. Kulübedeler.
Ver ver abi.
Düldülen binip gidek. Süpürgeyle mi gidek?
Arabayla gidek ya.
Ha, düldülümüz vardı.
Arabayla gidek ya.
Nerede düldülümüz?
Burada.
Ah. Videoyu izliyorlar. Sonuna kadar izlemezler gerçi ya. İzleyip lütfen bir abone olup beğeni atarsanız sevinirim ya. Bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Kulübede mi lan bunlar acaba? Devam et de bir gez ya. Durma da bir git.
Buraya kadar gelip de bunları ölürsek en az kendi kendime o kadar küfrederim ki ne. sekiz yüz tane P dokuz mermisi yalan olacak diye. Evle...
Tık ben de şey yaparım abi. Bende de otuz altı A V M mermisi var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Evlerin içinde pusuyor bunlar ya. Bak haberin olsun, ona göre dikkat et. Net burada bu lavuklar ya. Yo, orası da alan değil ama. Değil mi? Sanki.
Hmm, alan dışı.
Biz gene de açıktan fazla gezmeyelim. Gümbürtüye gelmeyelim. Ya da korkanın erkek çocuğu olmazmış usta. Şurada olma
Şu yukarıdaki şey mi alsak?
Marked a location.
ihtimalleri ne? Aynen orayı al al. Orayı al, orayı al, yukarıya al. Ben orada olma ihtimalleri var mı diye işaretledim orayı bir.
Adamı şurada vurmuşlar ya lan.
Marked an enemy's death crate.
Nerede lan?
Baksana şeyin altında, iskelenin altında.
He. Olabilir. Abi herkes her şeyi yapar. Bu keklikler açıktan gelecek de nereden açıktan gelecekler? Lan
Marked a
Bu buggy
buralar.
vehicle.
bunların mıydı acaba ya?
Şu taşlara, taşlardan korkuyorum dedim.
Ananı.
Kolum yok usta
Bir de
Watch out!
ya.
şuraya geçti.
Gördüm. Gördüm gördüm. Bak. Senin o kıvrımına başlarım ama. Ayağına sıktım usta. Topuna sıktım onun. Anlayacağın. Ama öbürü nerede? İkimiz de o tarafa bakıyoruz. Bak tehlike ha, sıkıntı usta. Sen arka tarafa baksana bir arada.
Help!
Lan!
Kendimi kaldırıyorum.
Bak.
Geliyor abi, soldan oynuyor.
Bak bana ne oluyor? O tamam.
Buna çaktım.
Öbür lavuk buraya bir yere geldi ama nereye gitti bilmiyorum. Şu oğlum şu kiti bassana direkt, ne uğraşıyorsun? Altımızda bomba yiyeceğiz. Az az uzaklaşsana. Ona gitmedi değil mi o? Ona gitti mi? Yok.
Buna gelmedi değil mi Enes bu?
Yok abi.
Baygın nerede oğlum o zaman?
Gelse görürdü. Kayanın oralarda bir yerde herhalde ya.
Watch out!
Ya da
Baygın lan buradaki.
Watch
aşağımızda hangarda.
Burada.
out!
Oğlum buradaki baygın nerede?
O da mı yok?
Yok. O yüzden diyorum ya sana, beni duymuyorsun sen galiba.
Marked a location.
İkisinden birindedir.
Marked a location.
Ha orada ya abi.
He şimdi gördüm ha. Bu kalavuk da ananın ananın lan burada. Lan çıkıyor.
Marked a location.
Vur onu. Ondan değil. Siz var ya çok terbiyesiz bir aptalsınız siz ya.
Dedim ya sana kayadadır o diye.
Siz aptalsınız aptal.
Victory belongs to us.